Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir PUBG Mobile videosuyla sizlerle beraberiz. Öncelikle hepinizin bayramını enişten dileklerimle kutlarım. İyi bayramlar diliyorum. Ve iyi seyirler diliyorum. İyi eğlenceler.
İyi bayramlar efendim. İyi bayramlar. Sizin de hazır yeri gelmişken doğum gününüzü kutlarım efendim.
İyi bayram. <laughs> Ha, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Dün yani bu geceydi normalde ama eyvallah canım, teşekkür ettim.
İyi ki doğdun abi.
Bak şu an ağlayacağım, neyse dur heyecan.
Olsun olsun olsun.
Bir pasta insan beklerdi ama neyse, hadi sağlık olsun. Yanlış yere atladık biliyor musunuz bu arada?
Ya kesmediler mi? Aa ayıp.
Yok yok oğlum, ne kesmemi, ben bu doğum gününde neler yaşadım neler. Ama çok tehlikeli şeyler.
Allah Allah Allah.
Vallahi.
<laughs> Konuşuruz abi konuşuruz.
<laughs> Aynen. Şahin'le biliyorsunuz VS atmıştık. Onu tekrar geldi. Şahin'cim sen de hoş geldin. Ultra'yı bilmiyorum.
Hoş bulduk abi.
İstek attı. Hoş gördük, hoş gördük. Ultra'ya istek attı. Ben ne dedim? Olur, olur, olur. Yerik. Emre kız Emre. Çok kötü yankı yapıyor.
Kısayım mı abi?
Kız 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 kız.
Şu an bak bakayım.
Tak. Bakayım. Tamam, hatta dur ben de senin sesini kısayım ya. Sen kimsin lan? 2 numara. Konuş bakalım. Tamam.
Alo alo alo.
Tamam tamam, senin sesin yetiyor. Bu kadar iyi. Okey. Are you okay?
Tamam.
Evet, güzel bir maç çıkaralım. Şu girişi baştan yapmayayım. Allah aşkına. De biz niye şey atlayamadık onu anlamadım. Abin geldi bu arada, biliyor musun? İstek attı. Oğlum yine yankı yapıyor ya.
Ha.
Hem de çok kötü yapıyor.
Vallahi abi yaptım yaptım.
Ben seni mi kıssam acaba lan?
Bunu bir çözelim ya. Bu niye böyle oluyor acaba?
Sen kim köpek? Neyse dur, buradan maçtan sonra şey yaparız ya, ona bakarız. Ben arabayla gidecektim.
Sen de beni kıs abi de.
Ben seni kıstım, sondasın zaten şu an.
Anlamsız.
Neyse. Demem o ki kurbanları kesiyoruz. O amca gibi başlayacak. Aa, M24. Hepinizin Kurban Bayramı. Emirim 762. 762. 3x bıraktım buraya. Saldım buraya.
Hmm, Tamam.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Ekip konuşsa aslında çok tatlı olur. Bundan sonra şey neydi? Şahin konuşuyor zaten. Şahin, senin isim Şahin mi bu arada? Ben Şahin diyorum ama. He, dur dur dur. Aa, burada Emre Kar var.
Abi.
He.
I got supplies.
Emre Kar.
Tamam abi. Ben kar almayacağım ya. Alacaksan al abi sen.
Ben aldım, bende var.
Abi benim ismim Rahmetli Muhammed Ali de ben öylesine koydum hatta.
Ha, ben de onu diyecektim. Çünkü YouTube'da Muhammed mi, Mami mi ne biri yorum yapıyor. Sen gibi konuşuyor. Ben dedim herhalde odur. Welcome to Türkiye yani.
Hı.
Bu arada
Demek ki oymuş abi.
demek ki oymuş. Bu arada bana PUBG dün akşam ilk şeylerimi yaptı. Dedi ki al sana ana. Dedi al sana dedi, madem doğum günün sana dedi bir 3-5 havai fişek verek dedi. Bakayım ismim çıkacak mı, onu çok merak ediyorum. Çıkmadı ama öyle bir şey.
Aa.
Fata fata fata. Ne yaptık? Bakıyoruz. Bekliyoruz. Böyle bir şey yok. Kalp çıktı. Bu muydu yani? Oğlum insan bir ST amcanı silen yazar be.
Doğum günü kutlu olsun abi gel.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Neyse, hiçbir şey olmadı bundan. <laughs> Hadi gidelim hadi. Azıcık çatışalım. Oyun bomboş geçiyor.
Evet.
Farkında mısın?
Nereye gidelim abi peki?
Hadi vallahi çatışmanın içine.
Nereye gidelim?
Çatışmanın göbeğine.
O zaman Midstay'ine gidelim abi.
O ne lan?
Tamam.
Bak çatışmanın göbeğine.
Sakin ol kralım, ne yapıyorsun?
Sonra bana diyorlar ki 2 killi video atıyorsun. Lan adamlar bize salmıyor ki. Nasıl atalım? Of ne duman çıkıyor be. M4 var mı M4? Yok. Dal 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 dal. Oğlum herkes havaya fişek. Aha M4. Vallahi aldım. Burada 762'nin mermileriyle beraber 762'yi bıraktım Emre. Almadıysan come to Dubai.
Tamam abi kalsın orada.
Okey.
Var var. Var abi. Onu da aldım. O da var.
Hele var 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 var. Bana şimdi bir 556'lı bir şeyler lazım. Bulabilirsek çok tatlı olur. Bulamazsak yazık olur.
5.
Eririz.
556'lı ne lazım abi sana?
Mermi.
Bir şeyler.
Yani 556 mermisi.
Ha.
Başka bir şey yok.
Marked a location.
Düşman mı? Bana da öyle geldi ha bak.
I got supplies.
Sanki Allah'da bir yerlerde bir adam var ama.
Burada varmış abi 556.
Yok oğlum 250 metre öteyi gösterdi.
Marked a location. I'll take it.
Yo şurası ya hemen. Bizim geldiğimiz tarafa bak. Orada 556 varmış. Onu gösteriyor abi.
Oraya gidemem şimdi. Ben buraya gelmem parayla alırım en kötü ya. Para bol. Para gani.
Ha ben... Doğru.
Akıyor bu gece maşallah.
Doğru. Doğru.
Supplies.
Ha burada da bir şeyler varmış.
Bu insancıklar nerede ya o?
Harbiden nerede lan? Ya insan evlatları. Bak normalde ha AC de var. Neyse bundan sonraki oyun herhalde biraz tehlikeli geçecek. Çünkü AC de var, abin de var.
Niye abi?
Oğlum biri giderken parça parça bir şeyler bırakmış. Lazer var mı lazer? Lazer yok.
Bende var. Fazla vereyim mi?
Fazla mı? Bir insan fazla lazer niye yanında taşır ki?
Fazla fazla. Yanıma aldı işte.
Gel, gel hele gel gel. At bakalım.
Ne bileyim 4x'i çıkarttım. 4x buldum. Onu çıkarttım. Lazeri taktım şey yaptım.
Var ya sen nasıl bir insan evladısın?
Anladın işte abi.
Anlıyorum.
Anladın. Anladın.
Ben hepsini ben aldım ya. Şey yaptım onu. Aldım verdim kabul ettim işte gittim. Oha biri sıkıyor ha.
Şurada abi. Orada bir yerde.
Oğlum o ağaçta mı? Yok lan eve sıkıyor bu. Kim o?
Yok binada.
Info info.
Binada binada. Binayı işaretledim.
O ne lan? Tüh. Botmuş bana salınır mı? Tabi salınmaz. Allah'ım kör olsaydı da gözlerim bunları görmeseydi.
Çok üzgünüm.
Kim o lan? Canın sağ olsun. Bayram hediyesi. Geçen bayramda RP dağıttık. Kimse gelmedi. Bu bayramda da hep dağıtmıyorum lan. Nasıl ama? Çok iyi değil mi? Bence çok iyi. RP dağıttık dedim mi? Bir kişiye dağıttık yani. Bak bak yine çalıyor.
Abi çok arkadaydı. Sen gelmezsin diye ben vurdum.
Vallahi gelirdim.
Baksana arkaya. Daha nerede?
Biliyorsun bak. Bot olsun, botu gördüm mü çat çut her yere gelirim.
Peki. Bir dahakine öyle yapacağım.
Tabii efendim. <laughs> Yersen.
Nerede olursa olsun çağıracağım.
Allah Şafak Sezer mi lan o?
Watch out!
<laughs> Nerede lan?
İşaretli abi.
Düşman görülmüş ki derken droplara bahsediyor galiba.
Watch out!
Oğlum o bizden lan o.
Yo bayağı adamlar çatışıyor burada ya.
Oo severiz severiz geliyorum. Yetiştim yetiştim.
Awesome.
Oğlum o adamın... Aa biri düştü lan arkanıza Emre.
Marked a location.
Süle.
Arkamıza.
He. Bak info attım ya bu taraflarda bir yerde.
Nereye abi?
Watch out! Watch out!
Şurada birileri var abi. İşaretledim.
Aha bak burada Emre. Vuramadım tabi.
Gördüm.
Watch out!
Gördüm abi.
Allah belanı vermesin be. Yine kaçtı be. Şu kayada.
Marked a location.
Ya vay arkadaş.
Kimi baydı? Emre yapma Emre be. Sen niye dalarsın ki?
Beni baydı.
Allah belanı verme. Pat.
Ben de almadım ki, ben ortadaydım abi. Mecbur olduğum yere yattım. Yapacak bir şey yok. Allah'tan tekrar canlanmamız var yani şeyde.
Ha burada lan.
Marked a location.
Arkada var. Çok güzel. Nice to meet you.
Ver Aykut amcanıza bir yardım. Ultra sal oraya. <laughs> Aykut amcana yardım et bakayım. <laughs>
Vallahi ultra.
Odama yakın çünkü. O da seni arkalar.
Oğlum araba geldi lan. Arabayı kovaladık da.
O dönüp dolaşacak yine arkadaşın canlandırmaya gelecek abi galiba, evet.
Şeye gitti ya. Aynen oraya gitti de. Buradaki.
Oraya bir bomba sallasan.
Bak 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 hop. Şuradan böyle rızınk. O ne lan?
I'm recalling a teammate.
Emre sen... Aa, Emre'yi kurtarmamız lazımmış ya.
Eyvallah.
Eyvallah. Teşekkür ettim birader. Oğlum bir motor daha geldi lan. Oh!
Ben de size geliyorum abi.
Gelme gelme, burası çok karıştı.
Nereden vurdu?
Bilmiyorum ki, göremedim lan oğlum. O bizden mi?
Give up.
Yok.
Help! Your teammates can.
Ama nasıl bir taklaya geldik lan biz?
Please
Kaç kişi var abi burada?
Aha.
recall me. Got it.
Got it, got it. Vallahi got it. Taş var taş. Kurban olduğum. Evet. Mami oynuyor. Emre sen ne ara doğdun lan?
I'm recalling a teammate.
Beni şey doğurdu ya.
Tövbe estağfurullah.
Neydi onun adı?
Thanks.
Şahin.
Doğurdu ne oğlum? Ama
Şahin canlandırdı abi.
sen orada mısın? Biz buraya atlıyoruz. Biz Şahin'le şimdi arabada geliyoruz.
Abi yanıma gelin.
Mami al beni al.
Nereye attınız?
Tövbe estağfurullah. Zınk. Aa bir de şey var, anasını satayım ya. Uzi verdi. La bot bot dur dur. Onu bana sal. La dur dur. La reis ölsene.
Ya vay arkadaş ya.
Mermi bitti ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kaç kişisiniz?
Sen yine mi öldün? Bak sana diyorum çok seri davranıyorsun.
Evet abi.
Sonra ağam bize ne oldu ağam.
Abi iki kişiyi aldım. Siz de gelseydiniz.
Lan nasıl gerek oğlum, adam var burada ya. M24'e kattırdık.
<laughs> Abi aksiyon demiyor mu?
Atlamıyor. Allah.
<laughs> Gel işte iki kişi almışım ben.
Atlamıyor bu. Bu atlamıyor. Direkt oraya geliyorum zaten. Zaten onlar da son adamlar diye düşünüyorum. Hadi hadi. Ya yenileyin şarjörleri yenile. Birinde M249 var. Ha ta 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 ta. Aa! Oğlum adamlardan çok tehlikeli kaçtık da. Şurada inelim mi? İnelim. Anan oh. Devam et. Devam et. Açılıyor. Sol. Yiyin lan birbirinizi.
O ne lan? Aa, biri de ağaçtaymış be.
Marked a location.
Tüh. Bunlar yine aynı lavuklar bak. Bunlar tehlikeli çocuklar.
Abi sen öne çıktı.
Aa.
Şahin kalkana kadar Şahin'i al.
Ah ananı avradını.
Öldü.
Neyse sağlık olsun. Pek heyecan verici bir maç değildi ama ikinci olduk. Güzeldi güzeldi. Nice to meet you. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Ya işte.
Bakayım 1, 4, 3, 5, 7 güzel olur olur.